Evet. Motosu mu iyi bu adamı da mı? canlı sizlerle beraber ben Sansi Akın Akbay. Elimde e, Üstad Şutukan Karatı International Kançosu Sansi Nabuaki Kanazawa Sansi var. Sansi hoş. Hoş. Tamam. Hoş geldiniz diyoruz. Torkoni yok olsun. Arigatou gozaimasu. Teşekkür ederim. Evet. E, büyük Üstad Herakosu Kanazawa'nın e, evladı. E, Hocasından, babasından biz çok şey öğrendik. E, kısaca bize hocamızı tanıtır mı? Kısaca nasıl anlatır? ama, Kanazawa Sensei'ye, bizim çok, en daimi, önemli Sensei Kanazawa'nın muşkısı. Teşekkür ederim. Bizim Sensei Kanazawa'nın muşkısı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.

まあ、本当に空手があったからこその人生だったと思います。人生、あのライフ。うん、空手があったからこその人生です。空手のボコミクシング、ええ、ビリヤそして、こうやって皆様と、ね、また空手を通じて。また、こう、うん、あの、コミュニケーションが取れてたことは非常に本人も喜んでおります。ええ、うん、はい、うん。 aynı zamanda bununla birlikte karateyi de karate ile birlikte etrafımızdaki herkese bir araya geldi. Bu şekilde anlatıyor. Biraz böyle. Evet. hocam şu karate internasyon faaliyetlerinden bahsedebilir miyim? Neler yapıyor? Çok kısa. Çok da o. eski IF,

やっぱり空手の,、まあの技術だけを覚えるだけじゃなくてやはり自分の感情というかものをしっかりとコントロールできる精神面をやっぱりあの同時にあの学んでいただきたい。テに Ee, içten gelerek, hissederek, kontrollü bir şekilde bunu hissederek yapmalarını öneriyorum. <laughs> <laughs> Burada herkesle bir arada çalışma yapmaktan çok mutlu oldum. Bunu da belirtmek istedim. <laughs>